Selam sevgili dostlar. Ya Basir Esmaül Hüsna'mızı otuz üç kez zikredin. Ya derken nefes alın, Basir Esmaül Hüsna'mızı söylerken de nefes verin. otuz üç kez bunu yapın. Ardından Rabbim görünmeyeni hakkıyla görmeme izin ver niyetinde bulunun. Sonra Ya Hadi, yine nefes çalışmasını gerçekleştirin ve şu duayı ifade edin. Rabbim beni hakikate yönelt. Ve sonra Ya Nur. Yine nefes çalışmasıyla birlikte aynı zamanda iki kaşınızın arasında bir ışık hayal edin ve o ışığın tüm bedeninize, tüm hücrelerinize dolduğunu hissedin ve yaşayın. Ve şimdi duamız. Allah'ım kalbimin üzerindeki perdeleri kaldır. Bana eşyanın hakikatini olduğu gibi göster. Gönlüme nur, idrakime açıklık, zihnime feraset ver. Ya Basir, Ya Hadi, Ya Nur isimlerinin tecellisiyle beni doğruyu seçen, işaretleri okuyan, hakikati gören kullarından eyle. Daha derin bir çalışma yapmak isterseniz göğsünüze sağ elinizi koyun. Yedi kez Ya Nur diyerek nefes alıp verin. otuz üç kez Ya Basir Esmaül Hüsna'mızı zikrederek nefes alıp verin. Ve sonra kırk bir kez Ya Hadi Esmaül Hüsna'mızı zikrederek yine nefes alıp verin. Arzuladığınız duayı söyleyerek çalışmayı tamamlayın. Şifa olsun sevgili dostlar.